Sadece parmak izin yeterli. Biliyorsun değil mi? Aç şunu. Kalk şuradan.
Sana güvende olmadıkça beni aramayacaksın demedim mi?
Benim babam. Çağatay.
Vekil Harç nerede?
Nerede? Yanımda. Konuşmak istedim. Bana bunu istemediğini söyledi. Doğru mu?
Artık bunun bir önemi yok Çağatay.
Konuşalım. Dinliyorum.
Ya bu ses sana ait değil. Bu sesle konuşmam ben. Babamla konuşmak istiyorum.
Benimle konuşuyorsun. Oğlum olarak sesimi hatırlıyor olabilirsin, hatırladıklarınla yetineceksin. Halka'nın lideri sesini herkesle paylaşmaz.
Öyle mi? Ya sen babam değilsen? Ya sen Cengiz Erkmen değil de onun yerine geçmiş biriysen? Nasıl bilebilirim ki?
Bu neden bu kadar önemli senin için? Halka büyük bir camia olarak her birimiyle yaşıyor ve çalışıyor.
Senin şüphelerinin, senin saltanat hırsının halkaya bir faydası olacak mı sanıyorsun?
Tamam. Bana babam olduğunu ispat et. Bunu benim için yap. Babamla konuşmuş olayım. Halka için yap. Başımı öne eğip çekip gideyim.
Yoksa
Yoksa eğer sen babam değilsen babamın intikamını alacağım. Babam için seninle savaşacağım.
Baban olduğumu nasıl ispat edebilirim?
sadece bir yıl yaşadık.
Evimizde kaç tane kapı vardı?
Evdeki bir kapı dışında bütün kapıları söktürmüştüm.
Bir kapı vardı. Hepsini de ben söktürmüştüm.
Arabalarımız ne renkti?
Bütün arabalarım lacivertti, yeter mi?
Lacivert.
Çalışanlarımız nereliydi?
Çalışanların hepsi Koreliydi.
Koreli.
Her sabah birlikte boyoz yerdik değil mi baba?
Her sabah onunla boyoz yerdik.
Evet oğlum.
Sen babam değilsin. Ee, yıllar önce babam öğretmişti bunu bana. Bizim ne öyle çalışanlarımız, ne öyle bir evimiz, ne de lacivert arabalarımız vardı. Babamla kurduğumuz tuzaktı bu soruların hepsi. Kimsin sen? Ne hakla babamın yerine halkayı yönetirsin? Kimsin sen? Seni yaşatmayacağım. Halka için, babam için, kendim için seni bulacağım. Ölür müsün, yaşar mısın bilmiyorum. Ama seni ölmekten beter edeceğim. Ne yaşayabileceksin, ne de ölebileceksin.